Merhaba arkadaşlar, Nefis Yemekler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birbirinden lezzetli iftar menüsü tarifleri hazırlayacağız. İlk hazırlayacağımız olan tarifimiz mercimek çorbası. Öncelikle çeyrek çay bardağı sıvı yağımızı tenceremize döküyoruz. Daha sonra bir adet doğramış olduğumuz soğanımızı ilave edip pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Daha sonra ben kendim yemeklerimde sürekli kullandığım domates sosumu ilave ediyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Daha sonra bir kase mercimeği süzgeçten geçiriyoruz ve bir iki dakika beklettikten sonra suyunu sızdıktan sonra tenceremize alıyoruz ve güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Karıştırırken ben kemik suyu da ilave ettim. Daha çok besin kaynaklı olması için. Karıştırdıktan sonra göz kararı suyumuzu ilave ediyoruz ve isteğiniz üzere tuzunuzu, baharatlarınızı ilave edebilirsiniz. Hazır hale gelmiş mercimek çorbamızı yaklaşık 1-2 dakika boyunca mikserden geçiriyoruz ve mercimek çorbamız hazırdır. Hepinize afiyet olsun. Birbirinden lezzetli ikinci tarifimiz olan fırında güveç tarifi. Öncelikli olarak 5 adet patatesimizi küp küp doğruyoruz.
Küp küp doğramış olduğumuz patateslerimizi yarım çay bardağı sıvı yağ ile birlikte tenceremizde kızartıyoruz. Kızartmış olduğumuz patateslerimizi fırın tepsimize alıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ ile birlikte 3 adet orta boy soğanımızı kavuruyoruz. Daha sonra doğramış olduğumuz 3 adet biberimizi ekliyoruz. Güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Soğanımızı ve biberimizi güzel bir şekilde kavurduktan sonra üzerine daha önceden hazırlamış olduğum domates sosumu ilave ediyorum. Ben salça az kullandığım için sürekli domates sosu kullanıyorum bütün yemeklerimde. Bu şekilde yaklaşık 1 dakika boyunca kavurduktan sonra 1 kilo kemikli ve kuşbaşılı etimizi ilave ediyoruz ve güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Etlerimiz de piştikten sonra daha önceden fırın tepsimize patateslerimizi koymuştuk ve pişen güveçimizi de fırın tepsimize aktarıyoruz. Üzerine bir iki diş sarımsak ilave edebilirsiniz. İlave ettikten sonra üzerini ben folyo ile kapattım. 200 derecede fırında yaklaşık 45 dakika pişmesi gerekiyor. Fırında güveçimiz hazırdır. Hepinize afiyet olsun.
Birbirinden lezzetli olan sıradaki tarifimiz etli İskender tarifi. Öncelikli olarak bir adet pideyi küçük küçük parçalar haline bölüyoruz. Sonra kuşbaşı haline doğranmış olduğumuz etlerimizi yarım saat boyunca düdüklüde bırakıyoruz. Düdüklüden aldığımız kuşbaşı etlerimizi güzel bir şekilde 5 dakika boyunca daha pişiriyoruz. İskenderimizin sosunu hazırlamak için 3 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ediyoruz ve 1 yemek kaşığı salçamızı, tuzumuzu ve baharatlarımızı da ilave ettikten sonra güzel bir şekilde karıştırıyoruz. İskenderimizin pidelerini yumuşattıktan sonra bir tabağa alıyoruz. Daha sonra etlerimizi üzerine döküyoruz ve en son olarak İskenderimizin sosunu ve yoğurdunu ilave ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Birbirinden lezzetli tariflerimizden sıradaki tarifimiz portakallı irmik tatlısı. Öncelikli olarak 3,5 su bardağı unumuzu kademeli kademeli döküyoruz. Daha sonra 1 su bardağı taze sıkılmış portakal suyumuzu, yarım su bardağı sıvı yağımızı ve 1 adet portakalımızın dışını rendeliyoruz. Kabartma tozumuzu ve vanilyamızı ilave ediyoruz. Daha sonra yarım çay bardağı irmik helvamızı ilave ettikten sonra güzel bir şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz çok cıvık olduğu zaman unumuzu ilave edip yoğurmaya devam edebiliriz.
Portakallı irmik tatlımızın içini hazırlamak için 1 su bardağı cevizi ve 2 yemek kaşığı şekeri mikserden geçiriyoruz. Daha sonra hazırlamış olduğumuz hamurdan küçük parçalar halinde koparıp elimizle düzleştiriyoruz ve içini dolduruyoruz. Hepsini tek tek fırın tepsimize diziyoruz. Dizdikten sonra yaklaşık 180 derecede fırına veriyoruz ve yarım saat pişmesi yeterli olacaktır. Piştikten sonra portakallı irmik tatlılarımızı alıyoruz. Hazırlamış olduğumuz şerbetinin içine tek tek portakallı irmik tatlılarımızı yerleştiriyoruz. Güzel bir şekilde şerbetini yediriyoruz. Şerbetlemiş olduğumuz portakallı irmik tatlımızı tabağımıza alıyoruz ve bundan sonra üzerini süslemek kalıyor. Şimdiden hepinize afiyet olsun.